Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi kapsamında alet ekipman dağıtımı yaptık. Özellikle bizim bu proje rakımı yüksek olan ilçelerimizde uygulanıyor. Şu an bu proje kapsamında 7 ilçemiz mevcut. 8 bölgeden oluşuyor. Bu bölgelerdeki çiftçilerimizin bireysel projeler kapsamında çapa makinaları, yem kırma, yem karma makinaları gibi alet ekipmanları %70 hibeyle dağıtıyoruz. Şu an bu kapsamda 144 çapa makinesi dağıtımı gerçekleştirildi. 56 yem kırma, 16 da yem karma makinesi dağıtımı yapıldı. Bugün burada hem Karaisalı hem de Pozantı ilçelerimizdeki üreticilerimize program yaptık. Bunun dışında da yerel olarak ilçelerde programlar yapılarak alet ekipmanlar çiftçilerimize teslim edildi. Makinaların servis hizmetleri de bayiler tarafından yürütülecek. Şu an için çiftçilerimiz gayet memnun. İnşallah bu projeleri daha da arttırarak devam ettireceğiz. Buna benzer projelerimiz, su tankı projeleri, jeomembran havuzlar ve sulama projeleri de benzer projelerimiz şu an hayata geçiyor. Kırsal kalkınma projeleri kapsamında da bölgede bir hareketlilik meydana geldi. İnşallah bu çiftçilerimiz açısından olumlu olarak algılanacak. Kırsal dezavantajlı alanları avantajlı hale çevirmek için de hem bakanlığımız, Tarım Reformu Genel Müdürlüğümüz hem de Tarım İl Müdürlüğümüz, İlçe Müdürlüğümüz bu projelerde yoğun bir şekilde gayret göstererek çalışmalar yapmakta.
Bu aracı inşallah kullanacağız. Kırsal Kalkınma Dezavantajlı Kalkınma Projesi. Yani inşallah hepimiz memnun oluruz. Bunun da devamını gelmesini dileriz.
Ben Minnetli Köyü'nden Necla Ganeci. Bu çapa motoru hurma bahçemiz var. İncir ağacımız, elmamız var. Bahçemizde inan ki motor gitmeyen yerlere bu çapa makinesinin daha işlerimizi kolaylaştıracağını tahmin ederek yazıldık bu çapa motoruna. Çok mutluyum bize çıktığı için. Devletimize çok teşekkür ediyoruz.
Daha iyi.